Ammo Berho şiirinin şair ve yorumcusu, ressam, televizyonumuzun İstanbul temsilcisi hemşerimiz Sait Yıldırımer ikinci kişisel resim sergisini açtı. Güres Caddesi üzerinde üç gün boyunca açık kalacak olan sergide yağlı boya tablolar yer alıyor. Güres Caddesi üzerinde üç gün boyunca açık kalacak olan sergide yağlı boya tablolar yer alıyor. Serginin açılışına Vali Mustafa Tutulmaz ve kalabalık bir davetli topluluğu katıldı.
Siirt'te, yani memleketimde ikinci kişisel resim sergim. dokuz sene önce e, birincisini açtığım Siirt Kültür e, Merkezi'ndeki sergimden sonra bu e, ikinci sergim oluyor. Yağlı boya resim sergisi hem e, memleketime hem de bütün e, vatandaşlarımıza, yani Türkiye vatandaşlarına e, hayırlı olsun diyorum. Buraya geldiğiniz için bize şeref verdiniz. İnşallah bundan sonra yani sanatseverlere bir e, nebze bir katkımız olursa bu vesileyle ben herkesi resim yapmaya davet ediyorum. Kültürel ve sanatsal e, etkinlikler bütün e, insanlarımızın birbiriyle daha bir barış ve güven içerisinde sağlamasını yarıyor.
Evet.
Herkese geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, bugün değerli hemşerimiz Sait Yıldırımer'in e, ilimize kazandırdığı bir sanat etkinliğinde bir aradayız. Toplum olarak genelde sanata değer vermekte biraz çekingen davranıyoruz. Sanat ve sanatçıyı e, koruyan toplumlar daha gelişmiş, daha huzurlu, kişisel ilişkileri daha anlayışlı e, bir şeyde devam eden toplumlar. Bizim de e, kardeşlik duygularını artırabilmemiz, e, bulunduğumuz yerleri yaşanılır hale getirebilmemiz için sanata değer vermemiz lazım. Ben e, şahsen sanatı ve e, sanatçıyı her zaman destekleme taraftarıyım. Kamu kurum ve kuruluşlarında e, bu tür yağlı boyaların kullanılmasının gereğini e, düşünüyorum ve e, bu konuda da çalışmalar yapıyoruz. İnşallah e, değerli hemşerimiz Sait Bey de çalışmalarıyla ilimize, ilimizin e, kamu kurumlarına bu e, çalışmalarıyla destek vermiş olur. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sanat ve sanatçılar için e, ilgi odağı olsun diyorum.
Devamını bekliyoruz.
Evet, devamını da bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hayır.
Konaktan iz kaçırmayın. Yağlı boya olarak çalıştım. Böyle bir portremiz.
Osmanlı dönemine ait e, yine bir e, halı satıcısı.
Hmm.
İşte hanımefendi halıları sergilemek Keyifli e, sarayda e, herhalde o dönemin e, satış yönü o, o
Hanımefendi keyfinde zaten. Getir. Diyor hanımefendi, hanımefendi gidip de oralarda uğraşmak istemiyor.
getirip gösteriyor. Uğraşmak.
Evine.
Yıldırım sınıf arkadaşıyım. Resimleri bayağı güzel bir şekilde yapmıştır. Devamını diliyoruz. Allah muvaffak etsin. Tamam abi.
Yılmaz Şendür. Ee, Sait arkadaşımın bu ikinci sergisi. Birincisi de izlemiştim. Çok güzel bir sergi açmıştı. Şimdi de çok güzel bir sergi. Başarılarının devamını diliyorum.
Evet, ya şimdi yaşıyorsunuz
Biz de dedik İstanbul'u dedik biraz gösterelim. Bu bizim meşhur Ammo Berko e, sembolize ettiğim bir şiir var biliyorsunuz, şeyde dönüyor elli altıda. O şiir bana ait.
He.
Oradaki şarkılar üç dilde söylenmiş şarkılar, öyle Arapça, Kürtçe, Türkçe. Onları da ben seslendirdim. Şiir bana ait, seslendirme de bana ait.
Hmm.
Biz e, çay sohbeti.
Hmm. Evet, evet.
Ammo Berko'lar, Ammo Kemal'lar, Ammo Nuri'ler falan diye dönüyor. Bir tabii. Hemşerilerimle buluştuğum için çok mutluyum. Bu e, benim e, Siirt'teki ikinci kişisel resim sergim. dokuz sene önce açtığım birinci sergimde çok heyecanlıydım. Çünkü ilk defa memleketimde böyle bir etkinlik yapıyordum. E, tekrardan yapabileceğimi beklemiyordum gerçekten. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. E, Sayın Ayhan Mergen'in bana bu teklifi e, ve tekrar e, Siirt'e gelişime e, destek olduğu için çok teşekkür ediyorum. Huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum. Bütün Siirtli hemşerilerime bu sergiye gösterdikleri ilgiden dolayı da çok mutlu oldum. Heyecanımı birlikte paylaştıkları için yine çok teşekkür ediyorum. Herkese resim yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü e, güneş girmeyen eve doktor girer, Beyne girmeyen resime de mikrop girer diye bir e, sözüm var. İnşallah dilerim ki bütün sanatseverler bir nebze olsun bu sergiden sonra sanata bir kez daha ilgi duyarlar ve bunu benden sonra da geliştirirler ve benden sonra da çok yetenekli sanatçıların çıkacağından eminim. Herkese tekrar geldikleri için, ilgi gösterdikleri için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.